Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Squid Game oynuyoruz. Squid Game'deki ilk yedek bir silah. İçinde yedekli mermi, dürbün. Sonra iki adet mermi. Bir de ben, yakışıklı çocuk. iki yüz, iki yüz on altı bir abonem var arkadaşlar. Bunu üç yüz yapacağız, tamam mı? Benim arkadaşım dedi ki, Habib üç yüz yap, sana bir şey alacağım dedi. O yüzden üç yüz yapacağım, tamam mı arkadaşlar? üç yüz abone. Hadi sizi görün, destekleyin lan beni. Destekleyin. Desteklemek isterseniz de kopyalayın. Şimdi bunları şöyle koyacağız. Bakın, P U B G kartlar arkadaşlar çok muhteşem. Mukato sisi adamlar. Onu da şunu koyalım. Patatkati, patatkati, parada. Bunlar hareket etmiş arkadaşlar ama birisi işte düz şöyle durmuş. Onu eliyoruz arkadaşlar. Mokuma to si si adam da yürüyorlar şu an. Ha, yürümüşler, kimi vursun? Hareket mi ettin sen lan gerizekalı? Sen hareket ettin mi? Sen hareket ettin. Bakın arkadaşlar, dürbüne bakacağım çünkü birazdan. Bakın o şu karaktere bak, karakter biraz. İşte. Şimdi ailemde mokuma to si si adımına da yine mermi arkadaşlar. Kim hareket etti görüyorum şu. Çocuk. Mokuma to si si adımına. Arkadaşlar siyah adımına dedik. Şu hareket etti, o az önce şuradaydı değil mi? Öldün kardeşim, kazanamam. Yedek. Kanala abone olmayanlar bekleyin. Kral geliyor, sizi sikiyor. Kanala abone olmayanlar. Işık. Ve abone olun.